Merhaba arkadaşlar. Dershaneburada hepiniz hoş geldiniz. Ben Aleyna Hocanız. Evet arkadaşlar, denemelerimize başlamıştık. Şimdi 6. denemedeyiz. Bu denemede diğer denemelerde <laughs> dediğim gibi bu denemede de geçerli. Aşağıda PDF var. Onu indiriyorsunuz. Kendiniz çözüyorsunuz süre tutarak. Sonrasında arkadaşlar bizi izliyorsunuz. Anlamadığınız bir şey olursa ya da hocam bu böyle olacaktı dediğiniz bir soru olursa aşağıya yorumlara yazıyorsunuz. Ben de cevaplıyorum. Tamam mıdır? O zaman ilk sorumla başlıyorum. Yargılardan hangisine ya da hangilerine ulaşılabilir demiş. İslamcılık akımı Tanzimat döneminde başladı. Birinci Meşrutiyet ilanından sonra ise güç kazandı. İslamcılık akımını savunanlar Osmanlı Devleti'nin elinde olan hilafet makamının Müslümanlar üzerinde etkili olacağını belirterek hareket ettiler. Ancak Osmanlı Devleti askeri ve siyasi açıdan çok zayıf olduğu için hilafet makamı Müslümanlar üzerinde etkili olmadı demiş. Yukarıda verilen bilgilere bakılarak hangisine ulaşılabilir diyor. İslamcılık düşüncesinin amacına ulaşmadığı, evet, Müslümanlar üzerinde etkili olmamış. Bir olmayanları ele. Hilafet makamının etkinliğini yitirdiği, evet. Çok zayıfmış zaten hilafet makamı, siyasi açıdan Osmanlı Devleti zayıfmış. Bu yüzden Müslümanlar üzerinde herhangi bir etkisi olmamış. Avrupa devletlerinin Osmanlı Devleti'ne müdahale ettiği, yok öyle bir şey. Burada öyle bir şey yazmıyor. O yüzden cevabım Ceyhan. Oh, uzun soru, haritalı soru. Ulaşılabilir diyor. Birinci Dünya Savaşı'nın başında tarafsızlığını ilan eden Osmanlı Devleti ilerleyen süreçte Almanya ile müttefik olmuş ve ittifak bloğunda savaşa katılmıştır. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'na girmesinde daha önceki savaşlarda kaybettiği toprakları geri almak ve siyasi yalnızlıktan kurtulmak gibi nedenler etkili olmuştur. Yanda Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'nda mücadele ettiği cepheleri gösteren bir harita verilmiştir. Verilen haritaya bakılarak Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti ile ilgili sınırları içinde ve dışında farklı cephelerde savaşmıştır. Evet, sınırları içinde, dışında. Şöyle sileyim de karışmasın sonrasında. Yani bir doğru, bir olmayanları ele. Yaptığı mücadeleler sonucunda bazı topraklarını kaybetmiştir. Şimdi baktım arkadaşlar, burada toprak kaybettiğini ya da hani bir toprak sınırı falan gösterse toprak kaybettiğini anlayabilirim ama bu haritadan anlayamam bunu. Müslümanlar açısından kutsal sayılan toprakları koruma çabası içinde olmuştur. Evet, neresi burası? Hicaz, Yemen. Burada savaşıyor.
O zaman böyle bir çabası var. Buradan anlayabilirim. 1 ve 3 diyeceğim o zaman cevabıma dedim. Geçtim. Yani biraz haritayı yorumlayacağız. Başka da bir şey yok ama mesela bunu yorumlayamazdım çünkü sınırları tam anlamıyla hani şey yapmamış. Şurayı kaybettik gibi göstermemiş. O yüzden bunu eledim. 1 ve 3. Tamam mıdır? Verilen bilgilere bakılarak hangilerine ulaşılır demiş. Ulaşılabilir. Maarif Kongresi Kurtuluş Savaşı'nın en kritik günlerinde toplanmış. Mustafa Kemal kongreye bulunduğu cepheyi bırakarak ulaşmıştır. Kongrede açılış konuşması yapan Mustafa Kemal eğitim ile ilgili konuşmasının bir bölümünde Doğu ve Batı'nın batıdan gelebilen etkilerden uzak, milli ve tarihi karakterimize uyan modern bir kültürden bahsediyorum demiştir. Verilen bilgilere bakılarak hangisi ulaşılabilir? Milli esaslara dayalı eğitimin öneminden bahsetmiştir. Evet. Milli ve tarihi, milli diyor. Yani bir var. Mustafa Kemal eğitimde Batı'nın modern yapısının aynen alınması gerektiğini vurgulamıştır. Hayır, aynen alınsın demiyor. Tamam alınsın doğudan ve batıdan ama bizim milli, yani bize uysun, tarihimize uysun, kültürümüze uysun diyor. Aynen alınsın demiyor. İki olan da eledim. Maarif Kongresi olağanüstü şartlar altında toplanmıştır. Evet. Kurtuluş Savaşı'nın en kritik günlerinde toplandı. Yani tam savaşın olduğu dönemde olağanüstü şartlar demek bu. Kurtuluş Savaşı'nın yapılmasının temel amacı ülkede eğitim alanında köklü değişiklikler yapabilmektir. Hayır, Kurtuluş Savaşı'nın temel amacı ne? Bağımsızlık. O yüzden bu da yok. Cevabımız Adana. Laiklikle ilgili verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Her türlü uygulamada akıl ve bilimi esas alır. Devlet kişilerin dini inançlarına karışmaz. İnançlarından dolayı kimseye ayrıcalık yapmaz. Çağdaşlaşmayı ve modernleşmeyi sağlar. Devlet işleyişinin ve hukuk kurallarının dine göre değil, akıl, mantık ve bilime göre düzenlenmesidir demiş. Baktım. Laiklikle din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması sağlanmıştır. Doğru. Laiklik Türk toplumunun modernleşmesini sağlamıştır. Doğru. Laiklik devletin ekonomiye müdahale etmesine neden olmuştur. Hayır, bu devletçilik. Laiklik kişilere din ve vicdan özgürlüğü sağlamıştır. Evet, burada zaten bahsediyor. O yüzden cevabımız Ceyhan. Gibi gelişmelerin yaşanmasının aşağıdakilerden hangisinin bir sonucu olduğu söylenebilir? İzmir İktisat Kongresi'nden sonra Türkiye Sanayi ve Maden Bankası'nın kurulması, TBMM tarafından Teşvik Sanayi Kanunu'nun kabul edilmesi, Osmanlı Devleti'nden kalma demiryollarının yabancılardan satın alarak millileştirilmesi demiş. Hangisinin bir sonucu olduğu söylenebilir? Misak-ı milli, milli sınırlar demekti. Kabotaj Kanunu neydi arkadaşlar? Karasularında hani yük ve yolcu taşıma hakkı benim olacaktı. Benim karasularımda. Kapitülasyonların kaldırılmasının bir sonucu mudur?
Yani tam olarak değil ama misak-ı bu hani ekonomik verdiğimiz ayrıcalıklardan sadece şurası belki olabilirdi. Diğerleri değil. Misak-ı iktisadi kararların uygulanması bu olabilir arkadaşlar. Neden? Çünkü misak-ı iktisadi kararlarında hatta İzmir İktisat Kongresi'nde alınıyordu bu. Neydi? Kendi mal varlığımı kendim üreteceğim. Yani kendim bir şeyler yapacağım. Kendi halkım için yapacağım bunu. Tamam mı? O yüzden cevabımız Adana dedik. Çünkü bakın milletin yararına yapılmış bunların hepsi. Konularından hangilerini etkilediği söylenebilir diyor. 1925 yılında Doğu illerinde Şeyh Said önderliğinde Cumhuriyet ve İnkılaplara karşı büyük, büyük bir isyan çıkmıştır. Musul Harekatı için hazırlanan ordu isyanı bastırmakla uğraşmak zorunda kalmış ve bunun sonucunda da Musul meselesinin lehimize sonuçlanması sağlanamamıştır. Yalnızca verilen bir, bakın yalnızca'nın altını çizmiş. Verilen bilgilere bakarak Şeyh Said isyanının konularda hangileri etkili olduğu söylenebilir. Baktım. Irak sınırında etkili olmuş mu? Evet, Musul Irak sınırı bir var. Demokraside yok. Bakın normal şartlarda var ama burada ne diyor? Yalnızca. O yüzden 2 yok. 2 olanları ele. 1 olmayanları ele. Hak ve hürriyetler. Baktım. Evet ama burada bahsetmiyor. Yine demokrasi gibi. Dış politikayı etkilemiş mi? Evet, Musul meselesi konusunda dış politikamızı da etkilemiş oluyor. Cevabımız Ceyhan. Buna göre Musul sorunu ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? İngiltere Musul'u Türkiye'den alabilmek amacıyla Doğu Anadolu'da Şeyh Said isyanı çıkarmıştır. Türkiye bu sorunla uğraşırken İngiltere Musul'a asker çıkarmış. Milletler Cemiyeti'nin araya girmesiyle Ankara Antlaşması'nın imzalanarak Musul Irak'a bırakılmıştır demiş. Yapılamaz diyor. Musul misak-ı milli sınırı dışında kalmıştır. Doğru. İngiltere Türkiye'nin işlerine karışmıştır. Evet. Şeyh Said isyanı çıkarmış. Musul sorunu anlaşma yoluyla çözülmüştür. Evet. Musul'da referandum yapılmıştır. Yani referandum neydi? Halk oylamasıyla kimde kalmak istediklerini söyleyeceklerdi. Ama burada öyle bir şey yok. Anlaşma yapıldı diyor. Evet. Durumlarından hangileriyle açıklanabilir demiş. Türkiye'nin Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'nın kuruluş sürecinde aktif bir rol üstlenmesi. Almanya ve İtalya'nın bölgemize yönelik saldırgan tutumu var. Türkiye'nin jeopolitik konumunun bunu zorunlu kılması, bu da var arkadaşlar. Çünkü Balkanlar ve Orta Doğu'ya yaklaşırsa bize de yaklaşmış oluyor haliyle. İngiltere, Fransa'nın siyasi ve ekonomik baskısı, hayır, İngiltere, Fransa Baskılarından kaynaklı olarak Balkan Antantı ve Sadabat Paktı'nı imzalamıyoruz ki onların baskısı zaten sadece siyasi ve ekonomik olarak olabilir. Ama hani bir savaş tehlikesi yapan, hani bizim bölgelerimizi tehdit eden kişi Almanya ve İtalya. Biz bu yüzden yapıyoruz Sadabat Paktı'nı ve Balkan Antantı neydi? Doğu ve Batı sınırlarımızı korumak için. O yüzden 1 ve 2 diyoruz cevabımıza. İlgili yargılardan hangisine ulaşılır demiş. İkinci Dünya Savaşı devam ederken mihver ve müttefik devletler Türkiye'ye savaşa katılması konusunda baskı yapıyordu. Özellikle İngiltere'nin baskısını fazlasıyla hisseden Türkiye kısa bir süre önce çıktığı savaşın etkilerini yok etmeye çalışırken böyle bir dünya savaşına girmeye uygun görmüyordu demiş. Ulaşılır diyor. Barışçı bir politika izlemiş mi? Evet. Çünkü savaşa katılmamış. Dengeli bir siyaset yapmış mı? Evet. Savaşa sokulmak istemesinde askeri gücü etkili olmuştur. Yani askeri gücünün çok da etkili olduğundan bahsetmiyor burada. O yüzden cevabım 1 ve 2. Gelişmelerden hangilerinin yaşandığı söylenebilir. Aşağıda 2. Dünya Savaşı sırasında Türkiye'de meydana gelen bazı gelişmeler verilmiştir. Bütün illerde hava saldırıları tehlikesine karşı karartma uygulaması başlatıldı. Almanların işgal tehlikesine karşı sivil savunma önlemleri alındı. Tahıl stoklarına el konuldu. Ekmek karnesi uygulaması başlatıldı. İstanbul'da özel otomobillerin trafiğe çıkması yasaklandı demiş. Buna göre 1939-1945 döneminde hangilerinin yaşandığı söylenebilir. Temel haklardan bazıları kısıtlanmıştır. Evet, ekmek alamıyor. Işık yakamıyor en başta, trafiğe çıkamıyor. O yüzden bu var. Yani şunu eledim, bir olmayanları eledim. Demokrasi denemeleri başarısız olmuştur demiş. Hayır. Burada demokrasiden zaten bahsediyor mu? Hayır, bahsetmiyor. Nüfus artış hızı yükselmiştir demiş. Hayır arkadaşlar. Erkekler askere giderse ne olur? Nüfus artış hızı azalır. O yüzden cevabım Adana dedim. Ve bu denememi de bitirmiş oldum arkadaşlar. Umarım hepsini full yapmışsınızdır diyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.